Herkese merhaba arkadaşlar. Çevre akımları yöntemiyle devam ediyoruz. Bu sorumuz 5 gözlü 2 akım kaynağından oluşmaktadır. Akım kaynaklardan bir tanesi de bağımlı akım kaynağı gördüğünüz üzere. Yani olabildiğince zor bir soru. Zaman kaybetmeden bu sorumuzun da çözümünü beraber yapalım. Soruya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sorumuzda ne yapıyorduk? Her zaman çevre akımlar yönteminde ilk başta yaptığımız şey akım yönlerini belirlemek oluyordu. Şimdi burada da 5 göz için akım yönlerimizi belirleyelim. Şura I1, şura I2, şura I3, şura I4, şurası da I5 diyelim. Bunları yaptıktan sonra eğer akım kaynaklarımız varsa kaldırıyorduk. Hemen bunları kaldıralım. Daha sonra ise kaldırdığımız akım kaynaklarının yerinden süper çevre uygulamak için uzun bir akım yolu çiziyorduk. Şimdi bu akım yolunu I1, I2, I3, I4 için çizelim. Uzun akım yollarını gösterdikten sonra da dikkat ederseniz çizdiğim uzun akım yolları o akım gözlerdeki akımlarla aynı yönde. Çünkü ben bunu farklı seçersem akımlarımı eksili bir şekilde yazmak zorundayım. Denklemlerimizde eksili yazmayalım diye aynı yönde seçmeye dikkat ettim. Siz de o şekilde dikkat edin. Bunu yaptıktan sonra hemen 3 tane göz için denklemlerimizi çıkaralım. Birinci çevre için diyelim. Buradan başlayarak yazalım. 3 ohm burada var, 1 ohm burada var, 4I1. Devam edip geliyorum. 4I2. Devam edip geliyorum. 1'i yazmıştım ama eksi I3 yazmamıştım. Eşittir. Herhangi bir gerilim kaynağım yok. O zaman kapalı bir çevrede gerilimler sıfırdır diyorum ve birinci denklemimi buluyorum. Hemen ikinci çevremi yazayım. İkinci çevre için diyelim. İkinci çevremde şuradan başlayalım. 1 burada var. 2 de burada var. 3 I3. Devam ediyorum. 5 burada. 4 de burada. Artı 9 I4. Geliyorum. Aynı şekilde eksi bir şekilde eksi 4 I5 burada var. Bir de ne var? Eksi I1 eşittir 0 diyorum. Bu da bizim ikinci denklemimiz oluyor arkadaşlar. Şimdi üçüncü çevre için yazalım. Üçüncü çevre için. Burada da 3 ohm, 4 ohm da 7 I5 eksi 4 I4 akım artıdan girmiş, artı 10 diğer tarafa eksi 10 olarak geçer. Bu da üçüncü denklemimiz oluyor. Tabii ki burada çok detaya inmiyoruz çünkü daha önce anlatmıştık. Zaten bunlarda eksiğiniz varsa diğer videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi buradan sonra da kaldırdığımız akım kaynaklarını yerine koyalım. Kaldırdığım akım kaynaklarını tekrardan yerine koydum. Hemen süper çevremizdeki akımları bulalım. Nasıl buluyoruz? Kirchhoff'un akımlar kanunundan. Şimdi I1 akımı şu şekilde girmiş. I2 akımı şu şekilde çıkmış ve buradan da bir 2 amper çıkmış. O halde yazalım. Birinci süper çevre için giren akım I1. Bu düğme. Şimdi buradan çıkan bir 2 amper var. O zaman eşittir 2. Bir de I2 var. O zaman bu da benim dördüncü denklemim oluyor. Şimdi bir tane daha akım kaynağı kaldırmıştım. O da şurasıydı. Şuradan I3 akımı girmiş. Şuradan 2Ix çıkmış. Şuradan da I4 çıkmış. Giren akımlar şuraya yazalım. İkinci süper çevre için. Giren akım I3'müş. Başka giren var mı? Yok. İki tane çıkan var. O da neymiş? I4 artı 2Ix. Şimdi bağımlı kaynağımız var. Ix acaba neye eşit? Ix eşittir diyelim. Gelip bakalım. Ix şu şekilde gösterilmiş. Bu gösterilen akım değeri I1'in ters yönündedir. O halde Ix değeri eksi I1'e eşittir. Denklemde yerine yazalım ve denklemi toparlayalım. I3 eşittir I4 artı 2 çarpı eksi I1. Buradan da I3'ü de diğer tarafa atalım. Şurası 0 eşittir I4 eksi 2I1 eksi I3 diyelim. Ve buna da 5. denklem diyelim. Şimdi elimizde 5 denklemimiz var. Fakat biz buna matris uygulamak için 3 denklem indirmek istiyoruz. Şimdi denklemlerimizi inceleyelim. Bakalım ki nasıl bir şey yapabiliriz. Şimdi 5. denklemde I1, I3 ve I4 var. Daha sonra şu uzun olan ikinci denkleme bakıyorum. Burada da I1, I3, I4 ve I5 var. O halde I5'i o denklem içerisinde bulunan herhangi birine benzetebilirsem eğer, o zaman iki denklemi elde etmiş oluyorum. Burada da I5 var. Gördüğünüz üzere şu üçüncü denklemde ise I4 ve I5 bir denklemde olduğu için burada I5'i I4 cinsinden yazabilirim ve bu denklemi I1, I3 ve I4'e çevirebilirim. Daha sonra da birinci denkleme baktığım zaman I1, I2 ve I3 var. Burada da I2'yi yok etmek için getiririm. Dördüncü denklemdeki I2 I1 cinsinden yazar. Denklemde yerine koyarım. Sadece birinci denklemde I1 ve I3 kalır. I4 yerine de 0 yazarsam eğer 3 bilinmeyen 3 denklem elde etmiş olurum. Ondan sonra da matrisimi uygulayabilirim. I2 I1 cinsinden yazalım. Dördüncü denklemdeki I2 I1 cinsinden yazılırsa I2 eşittir I1 eksi 2 bulunur. Getiririm bunu da birinci denklemde yerine yazarım. Birinci denklem neydi? 4I1 4I2 eksi I3 eşittir 0. Birinci denklemde yerine yazılırsa birinci denklem neydi? 4I1 artı 4I2 eksi I3 eşittir 0. 4I1 artı 4I2 eksi I3 eşittir 0 ise 4I1 artı 4 I1 eksi 2 eksi I3 eşittir 0'dan 4I1 4I1 daha 8I1 eksi I3 eşittir. Şurası da eksi 8, diğer tarafa 8 geçer. Bu da bizim 6. denklemimiz olur. Daha sonra getireceğiz. Şuradaki I4 ve I5'ler, yani 3. denklemdeki I4 ve I5'ten I5'i I4 cinsinden yazacağız. 3. denklemde I5 I4 cinsinden yazılırsa 3. denklemimiz neydi bizim? 7I5 eksi 4I4 eksi 10'a eşitmiş. 7I5 eksi 4I4 eşittir eksi 10. Buradan 7I5 eşittir eksi 10 artı 4I4. I5 eşittir eksi 10 artı 4I4 bölü 7 bulunur. Daha sonra bunu getireceğiz. Şu ikinci denklemde yerine yazacağız. İkinci denklemde yerine yazılırsa ikinci denklemimiz neydi bizim? 3I3 9I4 eksi 4I5 eksi 1 eşittir 0. 3I3 artı 9I4 Eksi I1'i buraya alalım. Diğer tarafa. Eksi I1 eksi 4 I5 eşittir 0. 3 I3 artı 9 I4 eksi I1 eksi 4 parantez açtık. Eksi 10 artı 4 I4 bölü 7 eşittir 0. Şimdi toparlayalım. 7 kere 3'ün 21 I3 artı 63 I4 eksi 7 I1 artı 40 eksi 16 I4 eşittir 0. Anda 21 I3 63 burada var. Eksi 16 burada var. Artı 47 I4 eksi 7 I1 eşittir eksi 40 olur. Bu da bizim bu neydi? 6 6 7. denklemimiz olur. Şimdi ne yapalım? 7. denklemi, 6. denklemi ve 5. denklemi alarak matris uygulayalım. Şimdi bu denklemleri de aşağıya yazarken I1, I3 ve I4 cinsinde yazalım. Eksi 2I1 eksi I3 artı I4 eşittir 0. Eksi 2I1 eksi I3 artı I4 eşittir 0. Diğer denklem neydi? 8I1 eksi I3. 8I1 eksi I3, I4 olmadığı için 0 diyoruz. Eşittir 8. Sonra da 7. denklemi yazalım. Bu da ne yapıyor? I1 değeri eksi 7 I1 artı 21 I3 artı 47 I4 eşittir eksi 40. İşte burada 3 tane bilinmeyen 3 tane denklem var. Hemen getirip bunlara matris uygulayalım. 2 diyoruz. 8, eksi 7, eksi 1, eksi 1, 21, 1, 0, 47. Kapatıyoruz. Değerler ne? I1, I3, I4 şu şekilde eşittir. Sonuçlar 0, 8, eksi 40. Kapatıyoruz. Şimdi getirip hemen çözelim. Eksi 2, eksi 1, 1, 8, eksi 1, 0, eksi 7, 21, 47, eksi 2, eksi 1, 1, 8, eksi 1, 0. Şu şekilde.
Buradan şurası 94, şurası 21 çarpı 8'den 168, şurası 0, burası 7, şurası 0, burası da eksi 376 olur. Toplayalım şimdi. 262, burası da eksi 369. O zaman determinantımız ne oluyor bizim? 262 eksi eksi 369'dan o da 631. Şimdi getirelim I1 akımını bulalım. Şimdi I1 akımını bulmak için de ne yapıyorduk? Sonuçları getiriyorduk. I1'in yerine yazıyorduk. Yani 0, 8, eksi 40, eksi 1, eksi 1, 21, 1, 0, 47. Aynı şekilde 0, eksi 1, 1. Burası da 8, eksi 1, 0. Şöyle çarpalım. Burası 0, 168, 0. Burası 40. Burası 0. Burası da eksi 376. Toplayalım. 168. Burası ne yapar? Eksi 336. Determinant 1 eşittir 168 eksi eksi 336'dan o da 504 bulunur. O halde I1 akımı I1 eşittir determinant 1 bölü determinanttan o da eşittir 504 bölü 631, o da 0.79 amper bulunur. Diğer akımları arkadaşlar siz bulun. Direkt sonuçları vereyim ben. Determinant 3'ü eksi 1016 bulacaksınız. Buradan da I3 akımını eksi 1.61 amper olarak çıkacaktır. Determinant 4 de eşittir eksi 8 çıkacak. Oradan da I4 akımını eksi 0.0126 amper ya da eksi 12.6 miliamper yazabilirsiniz. Şimdi gelelim I5 akımını bulalım. I5 akımı da eksi 10 artı 4 I4 bölü 7'ye eşitmiş. O zaman I5 diyelim. I5 eşittir eksi 10 artı 4 I4 bölü 7 eşittir eksi 10 artı 4 eksi 0.0126 bölü 7, o da eşittir eksi 1.43 amper. Buradan I2'yi de buluruz değil mi? I2 eşittir I1 eksi 2'den I1'i 0.79 bulduk. Eksi 2'den o da eksi 1.21 amper. Şimdi getirelim bulduğumuz akım değerlerini yerlerine yazalım. Şimdi arkadaşlar bulduğumuz akım değerlerini getirip devremizde yerlerine yazdık. Dirençler üzerindeki gerilimleri ve düğümlerdeki gerilimler istenirse nasıl yapacağız? Onu da gösterelim ve sorumuzu bitirelim. Dirençleri de adlandıralım karışmasın. Şu R1 direnci olsun. Şu R2, R3, R4, R5, R6, R7 diyelim. Şimdi de dirençler üzerine düşen gerilimleri gösterelim. Gösterdikten sonra artılı eksili farklı yazdım. Çünkü tamamen konuyu anlamanız için. Hemen başlayalım. Gösterilmiş şekilde VR1'in değerini bulalım. Şura gördüğünüz üzere 0 volt toprağa bağlı. O zaman şurası da gerilim kaynağından 10 volt ediyor. Şimdi VR1 değerine bakalım. VR1 eşittir diyelim. I5 çarpı R1. I5 akımının saat yönünde dolaştığını göstermiştim. Ve saat yönünde dolaşırken R1 direncinin yani VR1'in pozitif yönünden girdiği için akımı da aynı şekilde yazacağım. Direnci de aynı şekilde yazacağım. O halde benim akım değerim neymiş? Eksi 1.43 çarpı 3. Buradan da eksi 4.29 volt çıkar. Yani şunun üzerindeki gerilim eksi 4.29 volt. Şimdi şu düğmede V1 diyelim. V1 değeri neye eşit olur? Arkadaşlar şurası artıydı değil mi? Benim yazdığım VR1 direncine göre nereye geldi? Eksiye. O halde bu gerilimle VR1'i toplarsam eğer ben V1'i bulurum. Ne diyeceğim? 10 artı VR1. Çünkü artı eksi gittiği için dikkat edelim. O halde 10 VR1 neymiş? Eksi 4.29 volt. O da eşittir 5.71 volt. Yani şurası 5.71 voltmuş. 4 ohm'a düşen yani VR2 ise Aynı gerilimi vermek zorunda. Çünkü diğer ucu toprağa bağlı ve direkt V1 gerilimi. Zaten VR2 V1'e eşit demektir. Fakat bir de biz bunu bulduğumuz akım yönleriyle bulalım. Bunları anlamanız için yapıyoruz. Yani tamamen anlayın mevzuyu. I4 akımı şu şekilde göstermişiz. I5'i de yukarıya doğru göstermişiz. Doğru mu? O zaman benim istediğim artı eksi yönü hangisine uygun? I4'e uygun. O zaman diyeceğim ki I4 eksi I5 çarpı R2. I4 akımı neymiş? Eksi 12.6 çarpı 10 üzeri eksi 3 miliamper olduğu için eksi 1.43'te I5 çarpı 4. Buradan da 5.77 volt bulunur. Yani bulduğumuz şu değer şuna eşit olmak zorunda. Küçük bir değer farkı var. Soruyu kendim yazdığım için parlamalar oluyor. Mesela diyelim ki şu 12.6 miliamperin devamı da var. Diğerlerinin devamı da var. Burada bu küçük fark olabilir. O da önemli değildir zaten. Şimdi VR3'ü bulalım. VR3 eşittir I4 çarpı R3. Doğru mu? Eşittir. I4 akımı şu şekilde geliyor. Dikkat et. Gelirken direncin eksi yönünden girdiği için ne yapacağız? Eksilisini alacağız. Çünkü akımın girdiği yer direncin eksi noktası. O halde akım değerini ne yapıyorum? Pozitif. Yani eksiyle çarpıyorum. 12.6 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 5. Bu da 0.063 volt bulunur. Yani şurası da 0.063 volt. Şimdi şuraya V2 dersem eğer V2 değerim neye eşit oluyor? Şimdi dikkat edin, şurası artıydı. Doğru mu? Ne bulmuştum ben orayı? 5.77 volt bulmuştum. Şimdi artı artı ise ne yapacağız? Birbirlerinden çıkaracağız. Yani V2 değeri eşittir V1 eksi VR3. O halde 71 eksi 0.063 5.64 volt. Yani şu V2 değeri de 5.64 volt bulunur. Onu bulduktan sonra şimdi R4 direncindeki gerilimi bulalım. VR4 eşittir I3 akımı I3 çarpı R4. Şimdi I3 akımını ben şu şekilde göstermiştim. Aynı şekilde akımın girdiği nokta direncin eksili noktası. Şu gözdeki mevzuyla aynı. Akım yönüm benim direncin eksinden girdiğine göre o halde ne yapacağım ben akımı yine eksili değil de artılı yazacağım. Akım değeri 1.63 Çarpı 2 3.22 volt. Arkadaşlar gösterdiğimiz şekil bizim, dikkat edin, artılı eksi gösterdiğimiz şekle göre buluyoruz. Daha iyi anlamanız için bazısını artı bazısını eksi aldık. Şuraya ben eğer V3 değeri dersem V3 neye eşittir? Şimdi dikkat edin, V2 neydi? Pozitifti. Yani şurası pozitif bir değerdi, artılıydı. Şimdi artı artı kısma geldiğine göre ne yapıyorduk? V3 ne eşittir? V2 eksi VR4'e. 5.64 eksi 3.22 2.42 volta. Yani V3 değerim de neymiş benim? 2.42 volt. Aynı şekilde şu 1 ohm'daki değerim de ne eşit olacak arkadaşlar? V3 değerine eşit olacak. O halde gelip bir de onu da akım yönünden bulalım. VR5 diyelim eşittir. Şimdi akım gösterilen yön artı, bak artı eksi hangi akım yönüne uyuyor? I1'e. I1 eksi I3 çarpı R5. I1 akım değerim neydi benim? 0.79. Çünkü aynı yönde olduğu için pozitif. Şimdi gelelim I3'e. I3 aşağıdan yukarı geliyor. Eksi. O zaman bu ne? Eksi 1.63. Şu da çarpı 1. Buradan da ne buluyoruz arkadaşlar? 2.4 volt. Yani bulduğumuz değer şununla aynı zaten. Birbirlerine eşit olmak zorunda. Şimdi ne kaldı burada? Zaten şurası V3 değeri, şuraya V3 değeri eşit oluyor. Şuradaki gerilimi bulacağız. Yine aynı şekilde onu iki yönde bulabiliriz. R7 üzerine düşen gerilim de şu noktaya V4 dersek aynı değer eşittir. Ya da V3'ten 4 ohm üzerindeki gerilimi de çıkarırsak aynı değer eşittir. O halde ikisini de yapalım ve sorumuzu bitirelim. VR6 diyelim. Şimdi geçen akım değeri neymiş? 1 nokta eksi 1.21. Pozitif yönü negatiften girmiş. O zaman ne yapacağım? Yine akımı pozitif alacağım. Eksiyle çarpacağım yani. O halde şunu yazalım hemen. I2 çarpı R6. I2 değerimin pozitifini alacağım. 1.21 çarpı 4'ten o da eşittir 4.8 volt. Yani VR6'da 4.8 voltmuş. Şimdi aynı şekilde V3 değerim neydi benim? Pozitif, doğru mu? Şurada pozitif. V3'ten VR6'yı çıkarırsamsa V4'ü bulurum. O halde V4 değerim eşittir V3 eksi VR6. V3 değerim neymiş benim? 2.42 eksi 4.8. O da eşittir eksi 2.4 volt. Yani şuraya düşen gerilme neymiş? Eksi 2.4 volt. Aynı şekilde VR7'nin de 2.4 volt çıkması gerekmektedir. Bakalım doğru mu? VR7 diyelim. VR7 oradan geçen akım neydi? I1 çarpı R7. V1 değerime bakıyorum şimdi. Akım değerim artıdan eksiye, yani akımın yönü eksiden girdiği için ne yapacağım? Akımı eksiyle çarpacağım. Yani eksi 0.79 çarpı 3. O da eksi 2.37 volt bulunur. Yani eksi 2.4 voltla aynı değeri bulmuş olduk. Sorumuz biraz uzun ve zordu. Fakat video sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlediyseniz, yani burada tüm her şeyi anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi dirençlerde harcanan gücü, gerilim kaynakları ve akım kaynaklarında harcanan ve sağlanan güçleri bulmanızı size bırakıyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle sorularınızı yorumlara yazın. Videolarımızı da beğenmeyi ve bizleri takip etmeyi de unutmayın. İyi günler diliyorum.